Evet arkadaşlar, Kuşhane kanalından herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle bir çekiliş videosu için bir araya geldik. Böyle bir video çekiyoruz ve bu videonun sonunda bu ufaklığın hediyesini gerçekleştireceğiz bir arkadaşımıza. Bu ufak minik tatlı Forpus papağanını hediye edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var. Gerçekten yani renginin e, şöyle söyleyeyim, benim müşterilerim tarafından müşterilerim tarafından en çok tercih edilen renklerden bir tanesi arkadaşlar. E, gerçekten şu anda tam ele alıştırılma zamanı. Bu çekiliş videosunu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Bu ufaklık yeme düştüğünde videoda bitmiş olacak. Yani şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık bir hafta sürecek bu çekiliş. E, bir hafta sonunda biz bu ufaklığı bir kişiye hediye etmiş olacağız. Gerçekten çok tatlı bir ufaklık. Çok pofuduk. Ee, arkadaşlar çekiliş için yapmanız gerekenler şöyle detaylı olarak söyleyeyim. Arkadaşlar bu çekiliş videosu altına yorum yapmak. Ee, yorumda Facebook veya Instagram adresinizi, yani örnek veriyorum çekiliş size çıktı. Ben size nasıl ulaşacağım? Ee, çeki, e, Facebook veya Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor. Ee, bir yakınınızın da olabilir. Yani kendiniz sadece YouTube kullanıyorsunuzdur. Bu iki şeyi kullanmıyorsunuzdur. Sosyal medya ağını. Ee, videonun altına e, kendi Facebook ya da Instagram adresinizi veya bir yakınınızın Instagram adresini yazıyorsunuz. Ee, ve de kendi e, yazmış olduğunuz yorumda sadece bir yorum olsun istiyorum arkadaşlar. E, çünkü YouTube'un bir e, çekiliş platformu yok. Buradan manuel alacağım. Yani varsa da ben bilmiyorum. Ben manuel yazacağım arkadaşlar. Herkesi tek tek oradan alacağım ve yazacağım. Herkesin sadece bir yorum yapmasını rica ediyorum. Arkadaşlar gönderiyi beğenmeniz gerekiyor. Gönderiyi beğenmek, yorum yapmak ve en önemlisi arkadaşlar kanala abone olmanız gerekiyor. Ee, şimdi bu videoyu baştan sona izlediğinizde sonunda bir e, şifre paylaşacağım. E, bu şifreyi de eğer kazanırsanız, yani bu video içerisine yerleştireceğim. Kazanırsanız arkadaşlar bu şifreyi soracağım. Yani size ulaşacağım. Instagram veya Facebook kanalıyla. Ee, size ulaşacağım ve işte şifreyi size sorduğumda arkadaşlar şifreyi bilmeniz gerekiyor. Ee, üç kişi seçeceğim. üç tane talihli olacak.
E, şifreyi bilemedikleri takdirde hediyeyi alamayacaklar. E, o yüzden e, videoyu sonuna kadar izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Hani çok uzun bir video olmayacak. Hani biz de e, sizleri sıkmak istemiyoruz. Gördüğünüz gibi bu ufaklık çok tatlı. E, gerçekten e, böyle kendine aşık ediyor. Yani insanı kendine aşık ediyor arkadaşlar. E, şöyle bir konuya değinelim. Hem de burada şifreyi de paylaşmış oluruz. Arkadaşlar Forpus papağanları gerçekten e, çok güzel ve oyuncu papağanlar. Aynı zamanda konuşuyorlar. E, konuşma özellikleri var. E, ve bu yüzden e, son yıllarda ülkemizde gerçekten çok e, üretim konusunda da çok yaygınlaştılar. E, evlerde beslenme konusunda da gerçekten çok yaygınlaştılar. E, gerçekten hani tercih edilen bir papağan ırkı oldu. E, gördüğünüz gibi böyle ele alışma vesaire konularında da çok böyle e, cana yakınlar arkadaşlar. E, Forpus papağanlarının eğitimiyle ilgili şöyle bir video e, çekelim. Yani bu da o videonun akışı olsun. Arkadaşlar Forpus papağanları e, doğru zamanda sahiplenmeli arkadaşlar. Yani Forpus papağanı yeme düşmüş, on beş gün sonra sahipleneyim. Arkadaşlar on beş gün boyunca o kuşla ilgilenilmediyse e, eğitim için uygun bir kuş olmayabilir. Neden? Çünkü doğa, yani kardeşleriyle veyahut da büyük bir kuş salmasında e, kuşlarla vakit geçirdiği zaman arkadaşlar yabanileşebiliyor. O yüzden e, doğru zamanda sahiplenilmeli. Yeme düştüğü işte bir gün iki gün içerisinde alınıp e, eğitimlerine başlanmalı. Arkadaşlar eğitimden kastımız şu. Doğru zamanda sahiplenildiği takdirde eğitimleri gerçekten çok basit. Böyle gördüğünüz gibi elinize alacaksınız arkadaşlar. Uçacaktır. Uçtuğu zaman e, çok ürkütmeden yakalayarak böyle seveceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, onu ürkütmeden, mesela daha demin kaçtı, ben onu ürkütmeden yakaladım. E, böyle seveceksiniz arkadaşlar. E, yemle eğitim mesela şöyle arkadaşlar, aç bırakmaya çok karşıyım. E, kesinlikle ve kesinlikle aç bırakmayın. Şöyle olabilir. E, kuşunuz sabah kalktınız, kuş yemi yemiştir. Önünden yem kasesini alın. Muhakkak iki saat üç saat içerisinde acıkacaktır. Fakat siz altı yedi saat aç bırakmayın kesinlikle arkadaşlar. iki saat üç saat içerisinde yavru olduğu için acıkacaktır. iki saat sonra hemen e, kuşunuzu kafesten çıkartıp böyle işte yem yedirerek, buradan işte böyle yem yedirerek, ondan sonra e, işte böyle yemi koyup işte çağırarak, çağır böyle hani el şıklattım gelsin gibi e, şeyler olabilir.
Gitti bir yere kondu. Arkadaşlar her el böyle elinizi böyle yaptıktan sonra ona yem verirseniz daha sonrasında böyle elinizi böyle yaptığında ona yem vereceğini, ödül vereceğini düşünecektir ve siz elinizi böyle yaptığınızda sizin elinize gelecektir arkadaşlar. Veyahut da sizin omzunuza, başınıza konacaktır. Bu şekilde Forpus'ların eğitimlerini ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Çok böyle ani hareketler yapmayın arkadaşlar. Böyle tutmayın. Kesinlikle böyle bir anda böyle tepelemeyin. E, kafesi arkadaşlar şu hareketleri kesinlikle yapmayın. Ürkütmeyin onları. E, daha sonrasında arkadaşlar e, eve eve çocuk vesaire misafir veyahut da evde yaşayan bir çocuk varsa e, çok böyle bağırarak konuşmasın. Yani gelip kafese işte böyle, böyle bağırırsa veyahut da işte kafese böyle ani vuruşlar yaparsa arkadaşlar kuş korkar. E, strese girebilir. Hatta bunun sonucu Allah korusun ölümle bile sonuçlanabilir. E, böyle nazik arkadaşlar e, belirli bu e, eğitim seviyesini geçene kadar nazik bir şekilde e, elinizi alıştırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar el değişmeleri yapacaksınız bu şekilde. Böyle aldınız, elinizi değiştirdiniz. Şimdi bu birazcık daha ufak, tam böyle eğitim şeyinde değil. O yüzden hani uçmak istiyor genelde. <laughs> Evet arkadaşlar buraya pisledi. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde kafanıza koydunuz vesaire. E, oralarda yani dediğim gibi böyle ödül verin. Ödül verdiğinizde kafanıza, e, kafanıza konduğunda ödül vereceğini düşünebilir. E, ödüllenme sistemi e, çok etkili bir sistem arkadaşlar. Yani ödüllendirerek eğitim, yani kedilerde, köpeklerde, yani hepsinde var, öyle söyleyeyim. E, bütün canlı hayvanlarda bu eğitim genellikle kullanılıyor. Kuşlarda da işe yarıyor. Kesinlikle yarıyor. Hatta ben bir ufaklık eğitiyorum e, evde. Onu size göstereceğim. Bu bizim yumurtadan <laughs> çıkarttığımız ufaklık var ya. Onunla ilgili ben size e, videolar da çekeceğim arkadaşlar. Bu öyle e, görsel açıdan hem hediye edeceğiz hem birazcık da e, alacak arkadaşa yardımımız dokunsun diye. Arkadaşlar bu arada şifremiz Forpus Can'dır. Bir önceki şifremize karıştırılmasın lütfen. Ee, biz Forpus üzerinden gidiyoruz. O yüzden şifrelerimiz genelde bu şekilde olacak. Ee, sizlerden ricam e, kanalıma abone olmayı e, ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz bildirimlerinizi de açabilirsiniz. Kimseyi rahatsız etmek gibi bir niyetimiz yok. Ee, karşınıza çıkacaktır zaten. Abone olduğunuz takdirde. Böyle videolar gelecek. Eğitim videoları, üretimhaneler gezeceğiz arkadaşlar. Çok güzel üretimhaneler gezeceğiz. Yani inanın Türkiye'nin en iyi üretimhanelerine gideceğiz. Ee, gördüklerinize inanamayacaksınız. Yani öyle kuşlar göreceksiniz ki fiyatlarına inanamayacaksınız. Ee, bunları garanti ediyorum size. Çünkü ben on yıldır bu camianın içerisindeyim.
Çok güzel kuşlar gördüm. Çok güzel kuşlar besledim. Şu duvarda gördüğünüz tablodaki kuşlar, bunlar hep benim eski beslediğim kuşlar. Ee, çok güzel kuşlar besledim. Çok güzel e, yarışmalar gördüm. E, o yüzden e, sizlerden ricam abone olun, destek olun bana da. E, biz de burada işte sizleri bilgilendirelim, birazcık üretimhaneler gezelim. E, bu kuş üretimi nasıl oluyor? Kimler neler besliyor? Onları gösterelim arkadaşlar sizlere. Durum bundan ibaret. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Ee, kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.